Parametresi eğer yüksek şey almaya başlamışsa en üstte o zaman kritik olanlar rüzgar şiddeti yönü, topografya belli çünkü. Kaydırma yönünde mi? Onlar da var parametre yönü olarak. Onları da gösteriyor. O yönde ise artık her şey.
Bir bölgeyi afete maruz ilan edip kapatıp o bölgeyi imara kapatmak en kolay tedbir. Ancak maliyet ve e, devamlılık olarak düşündüğümüz zaman bölgede önlem her zaman daha efektif sonuçlar doğuracağını e, inancından yola çıktığımız bir proje bu. Yaklaşık yüz kırk tane haneyi etkileyen e, bir alanda e, çığ risklerimiz mevcuttu. Buraya bir önlem projesi olarak başladık. Birinci etapta bölgeye, bölgenin en üst kısmında kuzey yamacına bir çığ gözlem istasyonu yerleştirildi. AFAD Başkanlığımız tarafından yürütülen bu proje Türkiye'de ilk defa uygulanan bir proje ve bunun pilot ili olarak Bitlis ilimiz seçildi. Bu bölgeyi alana dahil ettik. Proje kapsamında bir çığ gözlem istasyonu kuruldu. on iki tane sensör yerleştirildi. Bu sensörler akabinde gelen verileri mobil istasyonumuz olan çığ gözlem istasyonuna aktarma ile geliştirilen bir proje. İlk etapta sadece bir gözlemle başlayıp orada bir orada sabit bir alana veri aktarması planlanırken teknik ekibimizin çalışmaları ve TÜBİTAK'ın geliştirmeleri sonucunda bir e, hareketli bir istasyona evrildi projemiz. E, proje kapsamında daha sonra bir karavan ve mobil e, gözlem istasyonu geliştirildi. E, şu an e, yaklaşık Dideban Tepesi'nde oluşturulan on iki tane gözlem istasyonu sonucunda bölgede yağan kar miktarı, toprak sıcaklığı, rüzgar sıcaklığı, nem ve kar kalınlığı ölçülerek bölgede oluşan kar karakteristiği bir moderatör aracılığıyla analizi yapılacak. Gelen veriler analiz yapıldıktan sonra bölgedeki çığ riski çığ oluşumu olmadan önce belirlenmiş olacak ve bölgeye en azından riski tam olarak ortaya konmuş olacaktır. İkinci etapta ise bunun önlem aşamasına geçecektir. Gözlem istasyonundan gelen verilerin sağlıklı analizi için bize bir TÜBİTAK tarafından yerli ve milli bir yazılım programı geliştirildi. Bu bağlamda artık yurt dışına bağlı kalmaksızın yerli, yerel imkanlarımızla yapılan e, yazılım programı sayesinde artık analizlerimiz ve dışa bağımlılığımız ortadan kalkmış olacak. E, bu sayede halkımız ve e, şey, e, milletimiz daha çok güvenli bir ortamda e, yaşamını idame ettirmeye devam edecektir. Aldığımız mobil gözlem istasyonumuz çok kompakt ve e, kapsamlı bir istasyon olarak hizmet verecektir. İstediğimiz her alana çekebileceğiz. Şu an ilk etapta sadece Dideban Dağı bölgesine yerleştirildi. Ancak e, gözlem istasyonlarımızın sayısını arttırarak daha sonra e, Nemrut bölgesine veyahut bir Karçınbaşı bölgesinde ana yollarımızın güzergahına bu sensörlerimizi arttırarak bütün veri akışlarımızı tek bir istasyona taşıyabileceğiz. Bu verilerimiz aynı zamanda AFAD Başkanlığımız Ankara'dan ve TÜBİTAK M A M yerleşkesinden de gözlemlenecek. Bizim gözümüzden kaçan bir şey olması halinde oralardan da bizlere uyarılar geliyor olacaktır. Kompakt bir araç, içerisinde iki tane monitörümüz, ekranımız, bir özel yazılımı olan bir bilgisayarımız ve dört kişinin konaklayabileceği bir karavan olarak tasarlandı. Bu sadece çığ olarak da kalmayacak, afetselliği olan herhangi bir bölgeye anında intikali sağlayarak ekibimizin de orada aynı zamanda yaşam şartlarını devam ettirebilecek konforlu bir alan oluşturacaktır bizlere. Bu kapsamda geliştirilen karavanımızda mutfağından modüler banyo V C'sine kadar ihtiyaç duyabileceğimiz her şeyi tasarlamıştır. Enerjiye ihtiyaç duymayacaktır. Güneş panelleriyle kendi enerjisini üretebilen bir sistem. Artı olarak doğalgazını, suyunu modüler sistemindeki haznelerinde koruyabilen bir yapıda tasarlanan bir ekipman.
E, yüzey ışınımı, yüzey ışınımı çünkü yüksek yüzey ışınımları işte e, göz
Bir bölgede kar yağdığı sürece toprağın sıcaklığı, kar kalınlığı, rüzgarın yönü, şiddeti ve e, havanın nemine bağlı olarak e, kar karakteristiği ortaya çıkacaktır. Bizim operatörlerimiz sistemde bunu analiz ettiği zaman o bölgede çığın oluşumuna müsaitliğini net bir şekilde görecektir. Bizim buradaki en büyük amacımız zaten çığı önceden haber alabilmek. Biz buradaki e, teknik personelimize operatör aracılığıyla bu e, riski önceden görüp tespit etmiş olacağız. Bize bu projenin en büyük avantajlarından biri de bu olacaktır. E, bu noktada ilimize böyle bir proje kazandırdığımız için de mutlu ve gururluyuz.